Batıl inançlardan kurtulun. Hepimiz inanma içgüdüsüyle dünyaya geliriz ve dünyaya geldiğimiz andan itibaren güven duyduğumuz şeylere inanmaya başlarız. Herkes mutlaka bir şeylere inanır. İnanmıyorum diyenler bile inanmadıklarına inanırlar. İster inan, ister inanma, her iki durumda da inandığın şey olacaktır. Zihin inanç yasasıyla işler ve inandığımız her şeyi bize gerçeklik olarak sunar. İster batıl olana inan, isterse hakka, gerçeğe inan. Her iki durumda da kendini o gerçekliğin içinde bulacaksın. Batıl inançlar. Mantıksal bir temele dayanmayan, çıkış yeri, başı ve sonu belli olmayan, bazı kimselerin söylemlerine göre oluşmuş, geçici süre hükmü olan köksüz inançlardır. Batıl demek, batan, geçici anlamına gelir. Gerçeğin dışındaki tüm inançlar batıl inanç kapsamına girer. Her toplumun kendine göre oluşturduğu, gerçek dışı uydurulmuş birçok ortak batıl inançları vardır. Örneğin, uzun yola giden birisinin arkasından su serpmek, merdiven altından geçmemek, gece tırnak kesmemek, kulağı çekip elle tahtaya vurmak, kara kedinin uğursuz oluşuna inanmak, yıldız kayarken dilek tutmak, dört yapraklı yoncanın şans getirmesi gibi. Bunun yanı sıra küçük yaşlardan itibaren bilinçaltına kodlanmış, hayata dair oluşmuş olan kişisel batıl inançlar vardır. Bütün batıl inançlar bir durum ve olayın yaşanması neticesinde oluşmuş ve kendini bilmeyenlerin zanları sonucu zaman içinde toplumsal inançlar haline dönüşmüştür. Herkes kendi inandığını doğru bulur ve bu yüzden insan sayısınca doğru ve yanlış vardır. Batıl olana inanan herkes gerçeğin dışında bir rüya alemine dalmış durumdadırlar. İnandıkça inandıklarının sonuçlarına maruz kalan insanoğlu, imtihan dediği zihin oyunlarına bilinçsizliği yüzünden maruz kalır.
Zihin, güven ve korku üzerine işleyişi olan bir sisteme sahiptir. Bu yüzden zihinsel inançlarımız korku ve güven üzerine şekillenir. Zaman içerisinde zihinsel inançlar öyle bir hal almıştır ki, Allah'ın gerçek kelamı bile kişilerin batıl inançları üzerine kurulmuş ve kişileri daha beter uyutmuştur. Batıl inançlar zaman içinde değişebilir. Bir zamanlar hayata dair inandığımız pek çok şeye şimdi inanmıyor olabiliriz mesela. Her yaşta ve her dönemde kişi kendine göre bir şeylere inanır ve bilinçlendikçe inanç biter, yerini bilinçli hale bırakır. Herkesin bir dönem inanıp sonra inanmadığı birçok şey vardır. Örneğin ben 4-5 yaşlarındayken bulutların pamuk olduğuna inanırdım ve insanların pamuğu gökyüzünden topladıklarını düşünürdüm. Daha buna benzer nice komik inançlarım vardı. Ama bilinçlendikçe öyle olmadığını anladım. Tek bir gerçek vardır. O da asla gerçeğin örtülemeyeceğidir. Hakikat güneş gibidir. Er ya da geç mutlaka doğar. Gerçeğe dair söylemler değişse de ana fikir hep aynıdır. Gerçek olan hak sözü, Allah'ın kelamıdır. Hak inancı, semavi dinlerin öncüleri olan peygamberlerin içine vahiy olarak doğan anlayışın kelama gelmiş ve yaşam şekline dönüşmüş haline din denir. Din, yaşam şekli demektir. Hak dini ise gerçeğin yaşanması demektir. Hakkın kelamı insanın kendi gerçeğine ışık tutar ve aydınlatır. Allah'ın görünen yüzü haktır. Peygamberlerin yanı sıra olgunlaşıp hayatı okumayı başaran kamil insan, düşünür, filozof ve bilge olarak anılan kişilerin içine de vahiy kaynaklı ilham olarak doğan kadim bilgilerin gerçekliği yüzyıllardır hiç değişmemiştir ve insanlığa fayda sağlamaya devam etmektedir. Kendi öz gerçeğine uyanmak isteyenler, atalarının uydurdukları batıl inançlarından kurtulmadan kendilerine gelemezler ve gerçek anlamda Allah'a iman edemezler.
Onlara Allah'ın size sunduğu hakikatlere ve Resul'ün anlattıklarına gelin denildiği zaman, atalarımızı ne üzere bulduysak onlar bize yeter dediler. Ataları hakikatlerden bir şey bilmiyor ve hakikatin yolunu bulanlardan olmasalar bile mi? Maide 104. Aydanur Aktaş Hıra'dan alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.